Her yıl fındık sezonunda Türkiye'nin farklı bölgelerinden Alaplı'ya gelen mevsimlik tarım işçileri bu yılda Mollabey köyünde oluşturulan konaklama alanında çadırlarını kurdu. Alaplı Kaymakamlığı tarafından belirlenen alanlara yerleşen işçilerin kayıt işlemleri yetkililerce devam ediyor. Mevsimlik tarım işçileri günün büyük bir bölümünü tarlalarda çalışarak geçirirken geri kalan vakitlerinde ise çadırlarında dinleniyor. Tarım işçilerinin kurdukları çadırlarda buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon da yer alıyor. Kadınlar saç üzerinde yufka pişirirken gençler fındık topluyor. Fındık sezonunun bu yıl verim açısından düşük geçtiğini belirten işçiler, geçimlerini sağlamak için zorlu şartlara katlanmak zorunda olduklarını ifade ettiler.
Bu ne diyecek o çuval istemiyor.
Dövecek.
Şanlıurfa'dan e, ay geçen Temmuz ayının sonundan itibaren Zonguldak Alaplı ilçesine intikal etmekte bulunuyoruz. E, yaklaşık on beş yıldır e, buraya geliyoruz. E, tabii yani bölgenin zorlu şartlarına rağmen vatandaşlarımız köy halkının hizmetini sürdürmektedir. on beş yıldan beri stabil olarak buranın yerel halkına hizmet etmektedir. Ee, bulunduğumuz bölgenin tabii ki de e, eksik yanları vardır. Elektrik hizmeti bulunmamaktadır. E, sağlıklı su konusu da aynı şekilde. Onun dışında yani buranın herhangi bir doğal afet olayına karşı herhangi bir tedbir alınmamıştır. Ee, evet, durum bundan ibaret. Zaten e, şu, şu an bulunduğumuz Ağustos ayının sonundan itibaren e, çoğu vatandaşımız ya şehir kendi memleketine dönmektedir. Kimi vatandaşlarımız da Sakarya tarafına, Karasu tarafına devam etmektedir.
Orada ne yapacaksın? Tekrar fındık.
Evet, oradan da fındık toplanmaktadır.
Oradan sonra
Ondan sonra genel yoğunluk itibariyle okulların açılmasıyla beraber kendi bulunduğumuz memleketimize dönmekteyiz.
fındık sezonu nasıl geçti bu sene? Verimli mi, verimsiz mi?
Bu sene geçen yıla nazaran daha verimsiz tabii. Ee, doğal doğa şartlarının biraz kuraklık geçmesiyle beraber e, fındıkta oluşan yanma durumu ve rekolte düşüklüğünden dolayı haliyle e, fındık üreticisi ve e, çalışan bireyleri bu konuda memnuniyetsiz yani. Verimli bir sezon geçmedi şu an için.